Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Ailesi kanalının yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Hasan, yanımda da arkadaşım Murat var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu aralar YouTube'da oldukça PlayStation beş kutu açılım videosu görüyoruz. Ama bizim paramız yetmediği için.
Biz PlayStation bir çekmeye karar verdik arkadaşlar.
Evet, ama bu normal bir PlayStation bir değil, değil mi?
Hayır. Göğe yaklaştır kutuyu.
Bu PlayStation Classic.
Tabii ki de.
Evet, kısaca e, en büyük farkı ne sence Murat?
Yani gördüğün kadarıyla minnacık bir konsol kendisi.
Küçücük. Ele oturuyor.
Gördüğünüz gibi bu C D yeri açılmıyor tabii ki de.
Evet.
Yani işte millet PlayStation beş falan çekiyor da biz PlayStation bir devam yani.
<laughs> Evet, kutusundan e, direkt bunlar çıkıyor toplam.
Evet arkadaşlar ve bir e, telefon şarj kablosuyla çalıştırıyorsunuz, haberiniz olsun. İçinden e, ucu da çıkmıyor.
E, oyun konsollarına bakacak olursak
Normal PlayStation bir kolu gördüğünüz gibi.
aynen.
Hiçbir fark yok.
Sadece yenilenmiş versiyonuyla.
Aynen, bir de ucu U S B olmuş.
Önü, dizaynı aynı. Sadece e, minicik yapmışlar. Arkasında da
H D M I girişi ve güç girişi, o kadar.
aynı. İçinde de oyun için e, C D'ye gerek yok zaten.
İçinde yirmi oyunla birlikte geliyor arkadaşlar. Kutusunun arkasında resmi var. Size gösterelim. Bu oyunlarla birlikte geliyor arkadaşlar.
Bu oyunlardan bence oynanabilecek en güzel oyun bana göre Tekken diyorum.
Bence de Tekken. Sonra Final Fantasy var. Ee, bakıyorum. Twisted Metal. Yani bazı böyle efsanevi olmuş oyunlar var. Ama e, arkadaşlar cihaz kırılabiliyor ve içinde PlayStation bir yazılımı var.
Aynen.
Yani e, istediğiniz PlayStation bir oyunlarını kırıp yükleyebilirsiniz. Sadece bu oyunları oynayabileceğinizi düşünmeyin. Sadece bir flash bellekle kırabiliyorsunuz cihazı.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bir de e, oyunun e, televizyonda nasıl olduğunu görelim. Evet arkadaşlar, şimdi PlayStation'ı televizyona bağladık. Şimdi size menüyü ve içinde e, neler olduğunu ve birkaç oyunla size göstermek isteriz. Aç bakalım.
Evet.
Açılıyor. Normal klasik PlayStation bir açıl-, açılımı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi menü direkt açılıyor ve şu anda içindeki oyunların hepsi burada.
Bir oyunlara bakalım yavaş yavaş. Final Fantasy, G T A, bir tane küp oyunu, Metal Gear,
Yani şöyle içine dandik oyunlar da koymuşlar bu arada. Kimse kusura bakmasın. Yani mesela mister Driller.
evet, Rayman,
Oddworld güzel bu arada. Rayman, Resident Evil, Persona.
yarış oyunu. Her türden bir oyun koymuşlar.
Evet ama ben yine kırmanızı öneririm. Yani Super Street Fighter iki Turbo Puzzle vesaire oynamak istemiyorsanız.
Aynen, kolayca kırılıyor ve istediğiniz PlayStation bir oyununu oynayabilirsiniz.
Aynen öyle. Arkadaşlar burada ayarlar kısmı var. Çok bir şey yok gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra şurada e, oyun kayıtlarınıza bakabiliyorsunuz. Ve şöyle bir özelliği var arkadaşlar. En son oyunu kapattığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Direkt yani açtığınızda oradan devam ediyor oyun.
Hmm. Sence hangi oyunu açalım şimdi?
Bence bir Tekken'e gelmişken Tekken'i açabiliriz, bir gösterebiliriz.
Tamam, şimdi de Tekken'i açalım. Tekken'e geldik şu an. Bir arcade modla bir oyun gösterelim. Hmm.
Mesela kimi seçsek, yine ablamız varmış. Ayı var. Ama ben Eddie'yi seçeceğim.
Ne seçim? Eddie. Karşına da bir <laughs> kapış bakalım.
Jin gelsin. Arkadaşlar çok nostaljik bir cihaz bu arada ya. PlayStation bire özlem duyan arkadaşlar oynayabilirler yani.
PlayStation beş çıktıktan sonra böyle dört piksel oyun oynamak isteyenler için güzel.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar işte
Arkadaşlar DualShock beş çıktı ama <laughs> biz yeniye karşıyız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz maddi durumlarımızın da e, sebebiyle
hop. Bakalım kim alacak? Heyecanlı bir dövüş.
mükemmel heyecan ve Eddie yok ediyor.
Eddie. K O.
Replay. Arkadaşlar görüyor musunuz?
<laughs>
Takashi'nin teknolojisi. Tekrar bile var arkadaşlar. üç D grafikler ile.
Eddie. Bir round two.
Oo, Eddie'den mükemmel bir uçan tekme.
Hop. Eddie. Eddie bir şey <laughs> Eddie bir şeyleri yedi orada.
Eddie öldü.
Hop.
Eddie hep aynı hareketler yaparak.
Zaten yenmenin kuralı hep aynı hareket yapmaktır, değil mi?
Aynen öyle arkadaşlar. Genelde acemiler yener. Ve K O gördüğünüz gibi. Bakın bakın.
Evet arkadaşlar. İşte böyle ölüyor. Ve Reis dans ediyor. Kutu açılışını, e, oyunun menüsünü ve bir oyundan, e, video göstermiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar biraz geç, e, çekmiş olabiliriz. Yani PlayStation çıkalı yirmi beş yıl oldu ama klasik diye, mazi diye biz bunu çekelim dedik.
E, PlayStation beş açılımında yaklaşık bir otuz sene sonra Çekebiliriz.
<laughs> Aynen öyle hesap edebilirsiniz. otuz sene sonra sayfayı ka- takipte kalırsanız arkadaşlar PlayStation beş açılışımızı izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kısaca e, kutunun dış görünüşünü, e, konsolları ve kolları inceledik. Yani açıkçası pek farklı bir özelliği yok. Çok kısa sürdü zaten.
Hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Hiçbir özelliği yok.
Ya bunu kısaca çocuğunuza alabilirsiniz. O da zaten üç ay sonradan <laughs> sonra sıkılır.
Sıkılır.
<laughs>
Muhtemelen e, rafta yıllanır ama nostalji yapmak isteyenler için e, öneririm yani.
Güzel bir aksesuar.
Aynen.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Takipte kalın arkadaşlar.